Ja, hallo, guten Abend. Tuta ist aufgrund der anstehenden Geburt zu Hause geblieben, sehr kurzfristig, war heute Morgen im Abschlusstraining noch dabei, auch geplant, dass er spielt. Hugo Ekitike war ganz normal bei der Gruppe dabei im Abschlusstraining, von daher ist er morgen auch logischerweise im Kader und ansonsten neben Kevin Trapp und Oscar Højlund haben wir alle an Bord.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Evet, son yapılan Almanya'daki son antrenmanımızda birkaç oyuncudan eksik bir şekilde gelmiş bulunuyoruz. Savunmada eksiklerimiz var. Bildiğiniz gibi kaleci Trapp'ın da bir sakatlığı olması sebebiyle kadromuza yer almıyor.
Ja, auch von mir, hi zusammen. Ja, ich glaube, ein sehr besonderes Spiel. Ja, man freut sich als Fußballer wie als Mannschaft genau auf solche Spiele. Ich denke, in einem geilen Stadion, vor einer guten Atmosphäre und ja, ich denke, dass zwei sehr gute Teams aufeinandertreffen.
Evet, bizim için gerçekten çok özel bir maç olarak nitelendirebilirim. UEFA Ligi'nde çok heyecanlı bir maça sahne olacak şüphesiz ki. Bu tür maçlar gerçekten böylesine muazzam bir stadyum, böylesine muazzam bir atmosfer içerisinde gerçekleşince bizler de çok mutlu oluyoruz.
Ja, ich glaube, als Spieler oder ich persönlich freue mich immer, wenn einiges los ist im Stadion und ja, das ist das, wovon man als kleines Kind träumt, im vollen Stadion zu spielen, wenn es möglichst laut ist. Natürlich, klar, auf dem Platz wird die Kommunikation dann ja schon ein bisschen schwieriger. Man muss ja, ein bisschen lauter brüllen, um den Nebenmann dann <laughs> zu erreichen und ja, darüber hinaus dann ja, wird es wahrscheinlich dann schwieriger für mich jetzt mit dem Stürmer dann morgen zu kommunizieren.
Açıkçası bununla mücadele etmemiz gerektiğini çok iyi biliyoruz. Çünkü dolu bir Beşiktaş taraftarının yoğun baskısı altında oynayacağız. Çok gürültülü bir maç olacağını biliyoruz. Dolayısıyla saha içi iletişimimizin de çok üst seviyede olması gerekiyor. Saha içi organizasyonumuzu üst seviyede tutmak için iletişimde olmamız gerekiyor. Zor bir maç olacak.
Ja, wir alle spüren eine extrem große Vorfreude auf das Spiel morgen, hier in einem Hexenkessel gegen Beşiktaş, gegen eine sehr gute Mannschaft. Am Ende, glaube ich, ist es in Frankfurt auch sehr laut im Stadion und dann schaffe ich es auch oft, die Spieler zu erreichen. Es gibt natürlich immer den einen oder anderen Ansprechpartner, den du dann mal schnell dann auch an die Linie holen kannst und das wird dann morgen auch nichts anderes sein. Es gibt da jetzt keine spezielle Vorbereitung auf das Stadion morgen.
Özel bir hazırlık yapmadık kesinlikle çünkü buraya bakıldığı zaman gerçekten çok güçlü, usta ayaklardan oluşan bir takıma karşı, Beşiktaş'a karşı oynayacağız. Dolayısıyla çok kaliteli bir maç bizi bekliyor. Grubu da bir cadı kazanı olarak nitelendirebiliriz çünkü gerçekten çok mücadeleci, çok zorlu rakiplerin olduğu bir grupta yer alıyoruz. Dolayısıyla bizim hazırlığımız bir öncekinden çok daha farklı olmayacak. Sadece bizim için özel bir nedeni yok. Her zamanki gibi hazırlanacağız.
Açıkçası üçlü savunmamızda, oyun kurma formasyonumuzda ya da dörtlü oyun savunmasında oyun anlayışımızı kesinlikle biz güvenlik nedenleriyle açıklamak durumundayım. Çünkü gerçekten çok iyi bir savunmamız var ve gururluyuz. Gençler gerçekten saha içerisinde çok iyi işler yaptılar bu zamana kadar ve harika oyunumuzu sürdürmeye devam ediyorlar. Yarın da Beşiktaş gibi çok mücadeleci, aynı zamanda UEFA liglerinde çok tecrübeli bir takıma karşı oynayacaklar. Dolayısıyla tecrübe kazanma anlamlarında da saha içi organizasyonu üst seviyede tutmaları gerekiyor. Birinci sorunuzun cevabı olarak da açıkçası çok böyle detaylı bir hedef belirlemedik. Bütün maçlarımızı %100 konsantrasyonla, %100 fokusla başlamak ve bitirmek istiyoruz. Tabii ki ana oyun hedefimize bakıldığı zaman bütün maçları kazanmak istiyoruz. Zor bir sınav olacak kesinlikle. Bundan dolayı da oldukça heyecanlıyız. Evet, zaten takım olarak yaptığımız analizlerde de saha içinde oyun şeklimizi gerçekten çok ofansif alanda etkilen bir oyuncu. Uzun yıllarda çok büyük tecrübeler edinmiş. Dolayısıyla her hafta her üstüne koyup performansını üst seviyede çeken bir takım arkadaşım. Onun için mutluyum. Buna da avantaj olarak bakabiliriz. Çünkü ilk günden beri gerçekten oyun planımızı, sistemimizi çok iyi bir seviyede getirdik. Özellikle defansif istikrarımızı da belli bir seviye içerisinde tutmamız gereken bir takım sahibiz. Saha içerisinde Rasmus Robben gibi harika iki oyuncu. Diğerden baktığın zaman yeni gelecek transferler, takviyelerle beraber takımımız çok daha güçlü olacak. Dolayısıyla kadro istikrarını koruma anlamında da yeni gelen transferlerle çok daha iyi duruma geleceğiz. Oyun tarzımız zaten şekillendi. Geçmiş haftalarda da bunu çok iyi istikrarlı hale getirdik. Çok iyi bir defansif bloğumuz da var. Saha içerisinde sadece geride değil, aynı zamanda orta alanda da çok iyi işler yapmamız gereken bir maç var. Diğer taraftan atmosferden bahsetmemiz gerekiyor. Atmosferde mücadele etmemiz gerekiyor. Evet, açıkçası iki faktör var. Robben'in de belirtmiş olduğu gibi gerçekten yoğun bir baskı altında ve atmosferde oynayacağız. Topa sahip olma oyununu ve topsuz oyunu çok iyi bir şekilde ikisini beraber sürdürmemiz gereken bir maç. Dolayısıyla iyi bir takımız. Geçmiş haftalarda bakıldığı zaman da çok iyi bir istikrar yakaladık. Geçmiş haftaların kazanmamızdan ötürü bir özgüven aşıladı bu bize. Ve bu özgüveni de Beşiktaş karşısında yarın kazanmaya devam ederek devam etmek istiyoruz. Her hafta açıkçası ondan beklentimiz çok yüksek seviyede çünkü gerçekten çok iyi bir oyuncu. Dolayısıyla yarınki maçta da bundan farklı olmayacak. Aynı zamanda zorlamadan şunu net bir şekilde ifade etmem gerekiyor ki adaptasyon sürecinde çok zor atlatmış bir oyuncu. Çünkü Avrupa maçlarında gerçekten omuzlarında çok fazla yük olan, dolayısıyla 90 dakika üzerinde mücadele ettiği zamanlarda dahi özgüvenini kaybetmemesi anlamında etkili kullanmamız gereken bir oyuncu. Sorunun tercümesi de şu şekilde. Kafamda elbette bir plan var. Elbette ki pazar günkü maçı da düşünerekten ben yarın ilk 11'imi şekillendirmek istiyorum. Zaten yapılan antrenmanlarda verdiğim kararda bu doğrultuda. Yarın sahada harika bir Frankfurt görmek istiyorum. Dolayısıyla yarınki maçı çok önemsiyoruz.
Dankeschön.
Gerne. Gerne.